Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. La ilahe illa ente. Allah'ım senden başka ilah yok. Sübhaneke, seni yarattığın her şeyden tenzih ederim. İnni kuntu minez zalimin. Muhakkak ki ben nefsime zulmedenlerden oldum. Rabbena atina, Rabbim bize ver. Fid dünya haseneten, dünyada iyilikler ver. Ve fil ahireti haseneten, ahirette de iyilikler ver. Ve kına azaben nar, bizi ateşin azabından koru. Rabbena gfirli, Rabbim beni affet. Ve li valideyye, anamı babamı affet. Ve lil müminine, bütün müminleri affet. Yevme yekumul hisab, o dehşetli hesap gününde. Rabbi e'udhu bike min hemedati şeyatin, Rabbim vaaz vereceğim, şeytanların dürtmelerinden sana sığınırım. Ve e'udhu bike rabbe yahdurun, ve onların yanımda hazır bulunmalarından da sana sığınırım. Rabbi şrahli sadri, Allah'ım şu göğsüme genişlik ver. Ve yessirli emri, yapacağım şu işi bana kolaylaştır. Ve ahlul ukdeten min lisani, Allah'ım şu dilimdeki düğümü çöz. Yefkahu kavli, ki insanlar kelimelerimi kolayca anlayabilsin. Amin ya mu'in bi hurmeti Taha Yasin. Yerleri ve gökleri aletsiz yaratan Allah'ımıza yarattıklarının nefesleri adedince hamdü senalar olsun. O Allah ki Adem'in Allah'ı, Şit'in, İdris'in, Nuh'un Allah'ı, Hud'un ve Salih'in Allah'ı, İbrahim'in, Lut'un, İsmail'in Allah'ı, İshak'ın, Yakup'un ve Yusuf'un Allah'ı, Eyyub'un Allah'ı, Şuayb'ın, Musa'nın ve Harun'un Allah'ı, Davud'un, Süleyman'ın, İlyas'ın ve İsa'nın Allah'ı, Yunus'un, Zekeriya'nın, Yahya'nın ve İsa'nın Allah'ı ve adı dört kitapta övülmüş olan Efendimiz Ahmet'in Allah'ı sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ımızın bütün peygamberlerine selam olsun. Çok özel bir geceye geldik. Rabbime hamdolsun bizi bir mevlid gecesine daha kavuşturdu. Biliyorsunuz İslamiyet'te üç yüz altmış beş günün beş günü özel gecelerdir. Mevlid kandili, Berat kandili, Regaib gecesi, Miraç gecesi, bayram geceleri de yine özel gecelerden sayılır. Duaların reddolunmayacağı gecelerdir. Bizi de Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'ın yanında Mevlid gecesine kavuşturdu. Ben yirmi yıldır her kandilde muhakkak bir yerlere vaaz vermeye çıkarım. Dedim Umre'ye gidiyoruz. Herhalde bu sene olmayacak. Fakat Sinan Hoca Hızır gibi imdadımıza yetişti. Hocam dedi biz bu işi çözeriz. Sorun çözmek bizim işimiz. Bende. O bende. Deyince olay bitti elhamdülillah. Sorunu çözdük. Bu akşam size kısa on beş yirmi dakika bile olsa Muhammed Aleyhisselam'ın anlatıldığı bir dört tane ayeti kerimeyi okuyacağım. Kalem suresinin ilk dört tane ayeti. Bunun kısa bir manasını vereceğim. Peşinden bir dua yapmamız lazım. Buraya gelmeden önce biliyorsunuz binlerce insan bizden dua bekledi. Öyle sadece kendimizi düşünmek yok. Mesajlar geldi, telefonlar geldi. Bana dua edeceksin, ismen, ismen, ismen. Bir de öğrenmiştir o hadis-i şeriften herkes ismen dua istiyor. Bak hocam ismen etmezsen kırılırım falan diyor. Bu yüzden ne yapmamız lazım kardeşler? İsmen yapamasak bile genel olarak Dualarımızı yapacağız bu akşam. Okunmuş olan hatmi şerifler var, salavat-ı şerifler var, tevhidler var. Bunları da dualarımıza katacağız. Tamamını Muhammed Aleyhisselam'dan aşağı doğru sahabe efendilerimiz, bütün peygamberler, salihler, sadıklar, aramızdaki bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına hediye edeceğiz inşallah. Allah Teala feyzimizi, bereketimizi bol kılsın. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Nun وَالْقَلَمِ وَمَا يَسْطُرُونَ مَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِمَجْنُونٍ وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ.
Şüphesiz Allah'ımız doğru söyledi. Mevla buyurdu. Nun, Nun. Kur'an'ı Kerim'de bazı sureler hep harf ile başlar. Bunlara müteşabihat denir. Manası sadece Allah'ın indinde olan, bazı kısmını Resulüne bildirmiş olduğu, bazılarında alimlere ilham yoluyla bildirmiş olduğu müte, müteşabihat ayetlerinden. Buradaki Nun'a alimler ne demişler? İnzal oldu. Ne inzal oldu? Bu kitap. Allah'ımızın kitabı inzal oldu. Kadir gecesinde inzal oldu. Kime inzal oldu? Sana gelmedi, bana inmedi, biz vahiy almadık, bir insan aldı. Kim aldı? Son Peygamber Muhammed Aleyhisselam aldı. Şu halde bu kitabı vahiy alan kişiden daha iyi bildiğini iddia edebilecek birisi var mı aranızda kardeşler? Mümkün değil. En iyi o anlar, en iyi o yaşar. Kur'an sünnetsiz asla anlaşılmaz. Kur'an peygambersiz asla yaşanılamaz. Kim derse ki bize sadece Kur'an yeter, peygambere ihtiyacımız yoktur, kendi kitaplarını Resulullah'ın sünnetinin önüne koymuş demektir. Peygambere ihtiyacın yok ama Kur'an'ı anlayabilmek için benim kitaplarımı satın alman gerekiyor kardeşim der. Cahil talebelerini bu şekilde kandırır. Biz elhamdülillah Muhammed Aleyhisselam'a tabiiz. Kur'an bize ne yapmamız gerektiğini bildirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize nasıl yapmamız gerektiğini bildirir. Şimdi Allah nasip ederse yarın yolculuğa çıkacağız. Hocam ve kardeşlerimle beraber nereye gideceğiz? Mekke'ye, Kabe-i Muazzama'ya gideceğiz. İhram kıyafetlerimizi giyeceğiz. Umre'ye niyet edeceğiz. Şimdi Kur'an diyor ki وَاَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلّٰهِ. Haccı ve umreyi Allah için tamamlayın. Şimdi Kur'an umreyi tamamlayın diyor, haccı tamamlayın diyor da nasıl yapacağımızı söylüyor mu? Sadece işaretler var. Nasıl yapacağımızı bize kim öğretti? Muhammed Aleyhisselam öğretti. Sen dersen ki benim peygambere ihtiyacım yok, bana göre böyle, ben böyle anladım, böyle yapıyorum dersin ve yeni bir din ortaya çıkartırsın. İnsan aklı kadar yeni yeni dinler ortaya çıkar. Bu olmaması için Allah Teala bir insanı seçti aramızdan ve bu insana tabi kılmayı, tabi olmayı bize farz kıldı. Eti'ullâhe ve eti'ur Rasûle. Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin. Bak her yerde kendi isminin yanında Resul'ün ismini koymuş.
Şu halde Umre'ye gittiğimizde tavaf yapacağız kardeşler. Kaç şavt yapacağız bir tavafta? Yedi şavt yapacağız. Kur'an-ı Kerim'de bize diyor ki tavaf yapın. Tavaf yapın ama kaç tane şavt yapın diyor mu? Demiyor. Nereden öğrendik biz bunu? Muhammed Aleyhisselam. Hepiniz namazlarda secdeye gidiyorsunuz her rekatta. Kaç kere secde yapıyoruz her rekatta? İki. E, Kur'an'da rükû edenlerle beraber rükû edin, secde edenlerle beraber secde edin diyor Allah Teala. Ama niye iki defa secde ediyoruz? İki defa secde edin diye bir ayet yok. Muhammed Aleyhisselam'ı biz gördük. Sahabeler gördü, tabi'in gördü, etba'ut tabi'in gördü, alimler gördü, müminler gördü. on dört asırda gelmiş olan bir din var. Bunu kaldırıp yeni bir din ortaya çıkartmaya çalışırsan içi boşaltılmış bir din olur. Bugünkü mealcilerin ve peygambersiz Müslümanların yapmaya çalıştığı gibi. İnzal oldu Allah'ın peygamberine. Nun vel kalemi ve ma yasturun. Allah kaleme ve satırlarına yemin ederek başlıyor. Biliyorsunuz Allah'ımız İlk olarak neyi yarattı? İmam-ı Azam Ebu Hanife yaratılışı bir sıralamaya koymuştur. Allah en önce suyu yarattı. Sonra suyu dondurdu. Dondurduğu sudan arşı yarattı. Sonra levh-i mahfuzu yarattı. Sonra kalemi yarattı. Ve kaleme dedi ki yaz. Kalem dedi ki ne yazayım ya Rabbi? Kıyamete kadar olacak olan her şeyi yaz. Bu kalemin vazifesidir. Kıyamete kadar kim cennete gidecek, kim cehenneme gidecek, kalem bunu yazmıştır. Bu Allah'ın ilmindedir. Sakın ola aranızdan kimse şunu demesin. Allah bunu kaleme bu şekilde yazdırdığı için biz namaz kılmıyoruz. Bu şekilde yazdırdığı için bizi zorladı, biz Umre'ye geldik. Hayır. Seçimleri biz yaptık kardeşler. Umre'ye gelme seçimini biz yaptık. Allah bize bir akıl verdi ve irade kuvveti verdi. Seçim şansını bize bıraktı. Elhamdülillah biz gelmeyi seçtik. Gelmemeyi seçenler gibi olmadık. Buraya gelmeden önce aranızdan birçok genç kardeşime aynı şikayet gitti. Nedir o şikayet? Bu kadar genç yaşta da gidilmez be kardeş be. Ne işin var senin o? kırk beş elli oldun mu böyle toprağa baktın, bakmaya başladığın zaman, yakın olduğun zaman bir patlatırsın bir umre bir hac, tertemiz olursun yeter. O zamana kadar vur patlasın çal oynasın. Etrafımızdaki bazı cahil okumamış Müslümanlar, Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmamış Müslümanlar bizi bu şekilde ikna etmeye çalıştı. Ama biz ne yaptık? Tercihimizi yaptık. Paramızı yaktık. Zamanımızı yaktık. Bak meşakkate girdik. Devamlı yürüyoruz. Sinan Hoca bizi boyuna oradan oraya gezdiriyor. Bacaklarımız koptu. Devamlı yürüyoruz, yoruluyoruz ama kim için yoruluyoruz? Allah için yoruluyoruz. Haccı ve umreyi Allah için tamam edin. Biz de Allah için tamam etmeye geldik. Rabbime nasip olsun, genç yaşta geldik. Nasiplerdeniz elhamdülillah. Kaleme ve satırlarına yemin etti. İkinci ayette Allah مَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِمَجْنُونَ direkt olarak peygamberine hitap ediyor. Sen değilsin. مَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ, Rabbinin nimetiyle bir mecnun değilsin. Muhammed Aleyhisselam'a bütün insanlar ne söylediler? Bu mecnun, bu cinlenmiş, bu sapıtmış, atalarının dininden ayrılmış dedi. Allah'ımız nasıl teyit etti peygamberimizi? Sen asla bir mecnun değilsin, ben sana vahiy verdim. Üzerindeki o baskı hali, o ağırlık, o terleme, o sıkıntı hali sana verdiğim vahiyledir. Senden önce Musa'ya da verdim, İsa'ya da verdim, Davud'a da verdim, Süleyman'a da verdim.
Sakın ola kendini bir mecnun sanma, onların sözlerine aldanma. Allah Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ı rahatlatıyor. Psikolojik olarak rahatlatıyor. Üçüncü ayette Mevla Teala Hazretleri وَاِنَّ لَكَ لَاَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ buyuruyor. Muhakkak ki senin için tükenmeyen, gayra memnun, tükenmeyen bir bir ecir vardır. Bitip, bitip tükenmeyen, sonu gelmeyen bir ecir vardır. Ayeti tefsir eden İmam Razi diyor ki, her kim, Müslümanlardan her kim Muhammed Aleyhisselam'dan herhangi bir bilgiyi öğrenir ve bunu yerine getirirse, bu sevabın bir misli kime yazılıyor kardeşler? Öğreten kim bize? Muhammed Aleyhisselam yazılıyor. Şimdi ikindi namazını kıldık, akşamı kıldık, yatsıyı kıldık, geldik buraya. Bu namazları kılmayı bize kim öğretti? Allah'ın peygamberi öğretti. Kıldığımız namazların sevabının bir misli kime yazılıyor kardeşler? Son peygamber Muhammed Aleyhisselam yazılıyor. Bitip tükenmeyen bir ecir vardır demek budur. Yaptığımız ibadetler Muhammed Aleyhisselam'ın derecesini yükseltir mi? Arkadaşlar vefat etmiş olsak bile Müslümanların amel defterleri kapanmaz. Salih evlat bıraktıysa, insanların faydalanabileceği, faydalanabileceği bir ilim, bir kitap, bir talebe bıraktıysa, yahut da bir sadakayı cariye, cami yaptırmıştır, medrese yaptırmıştır, çeşme yaptırmıştır. Bıraktıysa buna sadakayı cariye denir İslamiyet'te. Öldükten sonra bile amel defterine yazılmaya devam ediyor. Kıyamete kadar yazmaya devam ediyor. Muhammed Aleyhisselam'a uyan hangi Müslüman varsa, ben onun peygamberim olduğunu kabul ediyorum diyen hangi Müslüman varsa, onun yaptığı ibadetlerin sevabının bir misli kime gitti? Muhammed Aleyhisselam'a gitti. Ne oluyor peki ona gittiği zaman? Para mı kazanıyor? Allah'ın peygamberi para mı kazanıyor? Hayır. Derecesi devamlı surette artıyor. Allah'a yakınlık derecesi kendisine tabi olan insan sayısı ne kadar fazlaysa o kadar fazla artıyor. Ne buyurdu son peygamber Aleyhisselam? Mahşer günü bütün peygamberlere karşı ümmetimin çokluğuyla övünürüm. Ümmetimin çokluğuyla on dört asır geçmiş ve kıyamete kadar daha ne kadar zaman geçeceği belli değil. Ümmeti devamlı artıyor. Diğer ümmetlerden çok daha kalabalık, çok daha fazla. Ve ibadet yapanların ibadetlerinin bir misli de Muhammed Aleyhisselam'a gidiyor. İşte bu ayet-i kerime bunu anlatıyor kardeşler. Son ayeti de okuyalım. وَاِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. İşte benim en çok etkilendiğim ayet-i kerime, Muhammed Aleyhisselam'ı anlatan, bütün Kur'an'dan anlatan en özet ayet hangisidir desen ne derim ben? İşte bu ayet derim. Muhakkak ki sen, bak Allah'ımız Peygamber'e nasıl, nasıl hitap ediyor? Muhakkak ki sen لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, çok yüce, çok güzel bir ahlak üzeresin. Çok yüce bir ahlak. Standart üzere bir ahlak. Bizim ahlak durumumuz nasıl kardeşler? Zorlamayla. Öfkelenirsin, içinden küfretme isteği gelir, biz zorlarız. Allah'tan korktuğumuz için kendimizi kısıt, kısıtlarız ve küfretmeyiz. Gıybet yapar yanındaki arkadaşın, kendimizi kısıtlarız. Ahlak, İslami kurallar bize bunu yasakladığı için kısıtladı, kısıtladıktan sonra gıybet yapmaktan men ederiz kendimizi. Arkadaşım bu iş bize uymuyor deriz. Olayı kapatmak isteriz. Ama Muhammed Aleyhisselam'da bu böyle değil. Yaratılıştan itibaren çok yüce bir ahlak üzere yaratıldı. Bizim peygamberimiz çok hüzünlü bir peygamberdi.
Allah sınavların, imtihanların en çetinini peygamberine verdi. Bugün Cennetül Baki'yi gezerken hocamla, hocam çocuklarını çocuklarını oraya gömdüğünden bahsetti. Kendi elleriyle oraya gömdüğünden bahsetti. İbrahim son evladı. Hatta ben öldükten sonra benim benden sonra bir peygamber gelirse bunun İbrahim olmasını düşünüyordum dediği en küçük evladı. İbrahim, Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Vefat etti. Kim kaldı? Sadece Fatıma anamız kaldı. Altı çocuğunu kendi elleriyle toprağa vermiş bir peygamber. Bizim peygamberimiz hüzünlü peygamberdi. Çok ağlardı, az gülerdi. Ne derdi hep? Bildiklerimi bilseydiniz az gülerdiniz, çok ağlardınız. Bizde bu olay biraz tersine döndü. Biz çok gülüyoruz, az ağlıyoruz. Benzeme olayımız biraz uzak olduğu için yabancı artistlere benziyoruz. Mahallemizdeki artistlere benziyoruz, racon kesenlere benziyoruz ama Muhammed Aleyhisselam'a bir türlü benzeme konumunda ileriye doğru adım atamıyoruz. Allah bize hidayet nasip etsin. Amin. Bizim peygamberimiz nasıl bir ahlaka sahipti? Çok mütevazıydı. Hiçbir peygamberin kendisinden aşağıda tutulmasını istemezdi. Beni, beni sakın ola Yunus bin Matta'dan üstün tutmayın derdi. Yunus Aleyhisselam kendisine kitap verilen bir peygamber değil. Ama bakın şu ahlaka, şu edebe bakın. Beni ondan üstün tutmayın derdi. Beni Musa'dan üstün tutmayın derdi. Yusuf Aleyhisselam'ın meselesi kendisine söylenildiği zaman, ey Allah'ın Resulü, ayette Allah Teala Hazretleri Yusuf'a kraldan bir haberci gelince hapisten çıkması konusunda Yusuf'un çıkmadığını söylüyor. Muhammed Aleyhisselam o ayeti kerimeyi okuduğu zaman diyor ki, kral bana deseydi ki on sene hapiste durduktan sonra çık buradan, ben hemen çıkardım. Peygamberimiz Yusuf Aleyhisselam'ı methediyor, yüceltiyor. Bizim peygamberimiz böyle mütevazı bir peygamberdi. Fetih yolundan Mekke'yi fethe gelirken Ayşe anamız anlatıyor. Fetih yolundan içeriye girerken devesinin üzerinde öyle bir kapaklandı ki, başını öyle bir eğdi ki on bin kişiyle Mekke'yi fethediyorsun. Seni buradan kovdular küfürlerle, hakaretlerle seni buradan kovdular. on bin kişiyle Mekke'yi fethederken devesinin üstüne kapaklandı Allah'ın Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam. Gözyaşları içinde Mekke'yi, ana vatanını fethetti. Bu kadar mütevazı bir peygamberdi. Bizim peygamberimiz açtı. Aç bir peygamberdi. Biliyorsunuz peygamberlerden bazılarına Allah çok büyük zenginlik vermiştir. Ama bizim peygamberimize açlık verdi. Hatta onu Cebrail Aleyhisselam ile teyit etti. Dilersen Allah sana vaatte bulundu. Dilersen Süleyman'dan daha büyük bir zenginlik verecek. Dilersen fakir olarak öleceksin. Bakın bu bir ihtiyardır. Muhammed Aleyhisselam durdu. Durdu. Cebrail Aleyhisselam dedi ki ama Allah bilirsen Allah tevazuyu sever. Allah tevazuyu sever deyince ben fakirliği seçiyorum dedi. Bizim peygamberimiz fakir ve aç bir peygamberdi. Ayşe anamız diyor ki İki gün üst üste Muhammed'in Ali'nin gırtlağından arpa ekmeği geçmemiştir. İki gün üst üste bir gün yemişler, bir gün aç kalmışlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın adeti her sabah kalktığında sorar. Ey hatun, evde yiyecek bir şey var mı? Var ise yer, yoksa bugün niyetliyim o zaman der. Biz hanımlara ne soruyoruz sabah kalktığımız zaman? Hatun, kahvaltıda sekiz çeşit mi var, dokuz çeşit mi? Bak işler değişti artık. Sekiz çeşit mi, dokuz çeşit mi? Aramızdaki kalite farkı bu. Bizim peygamberimiz şakacı bir peygamberdi. Şaka da onun güzel ahlakından. Ben de şaka yaparım ama yalan söylemem derdi. Yalan söylemem. Efendimiz Aleyhisselam'a sahabe kadınlardan bir tanesi geldi. Ey Allah Resulü dedi, ihtiyar yaşlı bir kadın. Ben dedi cennete girecek miyim? Sen dedi bu halinle cennete girmeyeceksin. Kadın ağlamaya başladı. Zannetti ki cennete giremeyecek. Allah'ın peygamberi bir şey söylüyorsa boş söylemez. Ey kadın dedi, ağlama, üzülme. Sen bu koca karı halinle cennete girmeyeceksin. otuz üç yaşında olacaksın. Benim dediğim budur dedi. Bakın bu bir şakadır. Sahabeden bir tanesi savaştan önce dedi ki, ey Allah Resulü bana bir deve ver. Ben sağlam bir cihatçıyım. Deve verirsen kuvvetli bir cihat yaparım. Çok müşriği öldürürüm. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki buna bir deve yavrusu verin. Deve yavrusu. Ey Allah Resulü ben senden büyük bir deve istedim, sen bana deve yavrusu diyorsun. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki sen bilmez misin? Bütün develer başka bir devenin yavrusudur. Bizim peygamberimiz böyle şakacıydı. Bir de benim en sevdiğim şakası vardı. İmam Ali ile yaptığı bir şaka. Allah ondan razı olsun. Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer ve Hazreti Ali. Üçü Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında hurma yiyorlar. Hazreti Ali'yi dışarıdan birisi çağırdı. İmam Ali kalktı gitti. Efendimiz Aleyhisselam işaret etti Ebu Bekir Sıddık'a. Bütün hurma çekirdeklerini toplayın, Ali'nin önüne koyun. Hazreti Ali Efendimiz bir geldi, bir baktı hurma çekirdekleri önünde. Bir sürü hurma çekirdeği var. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki ya Ali sen de çok fazla yemiş, yemiş olmadın mı? Bütün hurmaları sen bitirmişsin ya dedi. Biz olsak ne deriz? Ey Allah Resulü almışsınız hurma çekirdeklerini koymuşsunuz benim önüme. Deriz bunu. İmam Ali'deki ilim seviyesine, zeka seviyesine bakın. Ey Allah Resulü çekirdekleriyle beraber yiyenler muhakkak benden daha fazla yemiştir. Siz bu hurmaları yediniz ama çekirdek yok önünüzde. Demek ki çekirdekleriyle beraber yediniz. Bu da bizim peygamberimizin şaka ölçüsü. Bu da İmam Ali Efendimizin zeka ölçüsü, ilimdeki yetisi, yeteneği. Allah Teala Hazretleri onlara benzemeyi, onların ahlakıyla ahlaklanmayı, onların yolundan bir karış ayrılmamayı bize nasip etsin inşallah. Amin ya muin. Bana müsaade edin bir dua edelim. Çok hediye etmem gereken insan var. Hep beraber ellerimizi açalım, dua edelim. Ondan sonra ikramlarımızı yeriz inşallah. Amin.
Be- beş bizim vardı, dört de ilave ettim mesela.
on yedi kardeşim buraya yazmış, on yedi hatim var.
Biraz tamam.
Bunların hepsini söyleyeceğiz kardeşim.
Hocam arka tarafta çok kelime-i tevhid var ama hepsini katalım istersen.
Katalım hocam, katalım.
Hepsi kelime sayıları şu.
Salavat-ı şerifeler, tefriciyeler, kelime-i tevhidler, hatimler, on yedi hatim. Sinan hocam hatim varsa onu ekleyelim sadece.
Hatim burada, bir saniye hocam. Hatim yok hocam. Salavat ve kelime-i tevhid var.
Tamam, tamam hocam. Amin.
Kaç tane var? Ka- orada kaç tane hatim var? Altı tane mi? Sizin hocam sekiz tane hatim var burada.
Sekiz hatim var.
Sekiz hatim var.
yirmi beş.
on oldu hocam. on, on.
on mu? Maşallah. Ablalar durmamış maşallah.
Yeni geldi abla.
Sana söyleriz hep beraber.
on tane.
yirmi yedi tane hocam. Sana hocam sana söz ver diyor. Bana bir dua et çekti diyor.
Edeceğim inşallah. Kardeşime de özel dua edeceğim.
Evet.
Hocam yirmi yedi tane hatim var. Rabbime hamdolsun. Hadi şimdi hediye edelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
İlahi ya Rabbi, Allah'ım, sahibim, efendim, ey alemlerin efendisi. Şurada senin rızan için toplandık. Şu özel gecede senin peygamberinin en sevdiğinin, en kıymetlinin doğum gecesinde toplandık. Bizlerden hoşnut ve razı ol. Şu gelişimiz hürmetine, şu yaptığımız karınca kadar hizmetler hürmetine bütün günahlarımızı affı mağfiret et ya Rabbi. Huzur içinde iman ile yaşamayı ve ölmeyi bize nasip et ya Rabbi. Son nefes anımıza geldiğimizde, şeytan elinde bir bardak irin ile geldiğinde, imanımızı çalmak istediğinde ona fırsat verme Allah'ım. Bu duaları, bu hatimleri hediye ettiğimiz son peygamber Muhammed Aleyhisselam'ı karşımıza temessül ettir. Bize şehadet telkini yapsın Allah'ım. Ya Rabbi günahlarımızı, kusurlarımızı affet. Yarın umre yolculuğuna çıkacağız. Yolculuğumuzu selamette kıl. Sağ selamet Kabe-i Muazzama'ya, evine, beytine varmayı bize nasip et. Umremizi selametle yapmayı bize nasip et Allah'ım. Ya Rabbi bizden dua isteyen binlerce insan vardır. Hepsi ismen dua istemiştir. Biz bunları ismen hatırlamak durumunda değiliz. Zayıfız, aciziz, hafızamız zayıftır. İsimleri zikretsek sabaha kadar buradan çıkamayız Allah'ım. Ne kadar bizden dua isteyen Müslüman kardeşimiz varsa hepsinin muratlarını, isteklerini sen biliyorsun. Hasta olanına şifa ver. Dertli olanına deva ver. Borçlu olanına borcunu ödemeyi nasip et ya Rabbi. İlim isteyene ilim ver. İrfan isteyene irfan ver Allah'ım. Aşk isteyene, muhabbet isteyene muhabbet ver Allah'ım. Kimin ne muradı varsa hepsinin isteğini yerine getir Allah'ım. Çocuğu olmayan bir sürü kardeşim bana mesaj gönderdi ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselam ümmetimin çokluğuyla övünürüm buyurdu. Allah'ım şu çocuğu olmayan Müslüman kardeşlerime hayırlı hayırlı evlatlar ver. Ama evlatları da namazlarını kılanlardan olsun ya Rabbi. Allah'ım evde anamız babamız var. Hasta olanlar var. Sıkıntıda olanlar var, borçlu olanlar var. Kitabı Kur'an'ın hürmetine, Peygamberin Muhammed Aleyhisselam hürmetine bütün sıkıntılarını gider ya Rabbi.
Okunmuş olan yirmi yedi adet hatmi şerif var. Binlerce salavat-ı şerife, salat-ı tefriciye ve tevhidler var. Allah'ım okunmuş olan bütün bu zikirlerin ve ayetlerin sevabının bir mislini en evvel efendim Peygamberim Muhammed Aleyhisselam'ın ruhuna hediye ettim. Ulaştır, haberdar et ya Rabbi. Adem Aleyhisselam'dan Peygamberime gelinceye kadar silsile-i saadattan geçen, İslam için hizmet yapan ne kadar peygamber varsa hepsinin ruhlarına ayrı ayrı hediye ettim. Ulaştır, haberdar et ya Rabbi. Ebu Bekir Sıddık, Ömer, Osman, Ali, Hasan ve Hüseyin efendilerimizin ruhlarına hediye ettim. Sen vasıl et, sen ulaştır ya Rabbi. Cennetül Baki'de yatan ne kadar sahabi varsa, Cennetül Mualla'da yatan ne kadar sahabi efendilerimiz varsa, Mekke ve Medine'de yatan ne kadar tabi'in ve tebe-i tabi'in varsa, senin dinine karınca kadar hizmet yapmış olan ne kadar alim varsa, derviş varsa, hafız varsa, zakir varsa hepsinin ruhlarına hediye ettik. Ulaştır, haberdar et ya Rabbi. Hasreten burada bu Kur'anları okumuş, bu salavat-ı şerifleri okumuş olan kardeşlerimin geçmişlerinin ruhlarına, hayattakilerinin amel defterlerine hediye ettim. Sen ulaştır, sen vasıl et ya Rabbi. Ellerimizi açtık, senden istedik, senden dilendik. Senden başka bir kapımız yoktur. Bizi bu kapıdan boş çevirme Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Bir de bizi burada Hollanda'dan ziyarete gelmiş olan bir sevenim kardeşim var. Özellikle bu kardeşimin dili açılsın. Bu kardeşimin şifaya kavuşması için senden özel istekte bulunuyorum Allah'ım. Duamı kabul et ya Rabbi. Amin ya mu'in bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.